En güçlü sporcu seçildim. Tabii e, benim adım değil bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Bıraktım geldim evime geldim. Yıldımı aldılar kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan elime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evime Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor güçlü adamı, son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, tamam. 180 abi. kilo şu anda olsaydı. 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru Birden Ransi ve toplamda. Dünya şampiyonu, dünya rekoru ve İstilada. <laughs> <olduğu. gülüyor> <Ayrişim, o> <laughs> ama her dediklerinde ben tekrar tekrar dinleyerek olarak Bu devran iner bir gün dönmez sakın yolundan. Bizlere düşmesin de girmesinler kolumda. Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda. Öyle çok kırdılar ki kırdığım rekorumdan Tatlıdır. Bu Mevsimde memleketim nazlıdır Anam dedi yazgıdır Mapuslar esaslıdır Razgırat'ta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır Sen de çalma lütfen böyle kalbim var Dağlar belki karlıdır, yollar uzun kanlıdır Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır Bir derdin varsa söyle Naim gelir kaldırır Zalim dünyam o düşer ki Hayat sana ağır geldi kalmadım mecalin Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim Şampiyondur küçük dev Süleyman oğlu Naim Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa deme. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Bıraktım geldim geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demiş anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyor Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana izim arıyor Kürt sandılar oluyor Çünkü e, bu, Seçildim Tabii benim adım adil bütün Türk adına geldim Bugün bu ödülü aldığım için çok mutluyum Bıraktım geldim Evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana Buzda olsan elime Kaldırdım dünyayı Ellerimin yerine Bıraktım geldim Evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana olsun derime kaldırdım dünya yüreklerimin yerine